Ya peki gelelim senin şu meşhur ölüm var, açlık var. Benimle röportajında da söylemiştin. Ne aşk acısı. <laughs> Ve bu <laughs> bir şenlenelim artık yani.
Ha, bir şenlenelim. <laughs> Bir ortalık şenlensin.
Ne olur buna bir açıklık getirelim. Sanki çünkü ilk anda kulağa şöyle tınlıyor. Dilara hayatında ya hiç aşık olmamış ya da bir kere aşık olmuş ve gerçekten hani tırnak içinde Allah cezasını da <laughs> vermiş. Ve onun travmasıyla da bir daha kendini tamamen hani kapatmış gibi bir algı oluyor. Hangisi doğru? Sen nasıl? Direkt ilk ağızdan alalım. <laughs>
Yani şimdi ben zaten şöyle bir şey söylemedim. Yani ben işte aşk diye bir şey yok falan diye bir cümle kurmadım. Zaten ne haddime şarkılar, şiirler bilmem nelerin yazıldığı hani bu duyguya ben aşkta yokmuş falan diyecek halim yok.
Bir duygu.
Sadece şunu söyledim. Bana iyi gelen bir duygu değil. Yani ben nasıl desem sana şey bir duygu değil.
Kelebekler uçuyor hep öyle tarif edilir ya.
Evet yani tamam okey zaten sorun tam üzerine bastın.
Sen de kelebek uçmuyor.
Hayır. Tamamen şu anda üzerine bastın. Zaten bu kelebek uçması dediğin şey zaten seni o kadar fazla yükseğe taşıyan bir duygu ki. Yani yere çakılman da o denli aynı şiddette oluyor. Şimdi dolayısıyla bu duygu adaletten uzak. Eşitliği <laughs> yok. Ben daha çok aşığım, o değil. Onunkisi bitti duygu, benimkisi daha devam ediyor falan. Şimdi eşitliği yok, demokratik <laughs> değil yani. Demokrasi nerede bu duyguda? Şimdi dolayısıyla sen şey yapmış oluyorsun karşıdakine, diyorsun ki yani Oya'cığım ben sana aşığım, sen istediğin zaman bana bir okkalı bir tokat patlat. Yani ben veriyorum sana bunu, açıyorum kendimi gibi bir şey oluyor yani ve onun da şeyi acısı yüksek oluyor.
Bir yerlere sek.
Yani aşk acısı yok da demiyorum ben. Ben sadece şunu söylüyorum. Ben aşk acısı çekmek istemiyorum. Sen çekersin. <laughs> Çekmezsin.
Beni ilgilendirmez.
Beni hiç ilgilendirmez. Ama ben aşk acısı çekmeyeceğim güzel kardeşim yani. Hani benim de söylemek istediğim o, ben çekmek istemiyorum.
<laughs> Bir zahmet. Peki çektin mi hiç daha önce?
O duygu bana iyi gelmiyor. Vallahi hatırlamıyorum çektiysem de. Yani
O kadar da eskide kaldı.
siliyorum öyle kötü duyguları. Ama şey, nerede okumuştum? Bir tane Murat Menteş'in gene gece yarıları <laughs> story attığım şey kitaplardan biri. Murat Menteş'in de herhalde. Şey diyor. Mesela aklın yolu bellidir. Yani genelde düşüncelerimiz bizim çok değişmez. 3 aşağı 5 yukarı aynıdır. Ama hani kalbin yolu yürüdükçe belli olur.
Hı hı.
Yani dolayısıyla duygular sürekli değişkenlik gösteriyor.
Aa, güzelmiş. Değişken.
Ve hani ben sürekli o şeyde pusuda beklemek <laughs> istemiyorum o duyguyu yaşarken. O yüzden de biraz korktuğum da bir şey yani. Hani korktuğum için de bana çok iyi gelmiyor.
Evet, çok net hem de.
Uzak durmak için mücadele veriyorum. Duramadığımız da oluyor insanız.
Tam onu diyecektim. Yani duygu da yani hepimizin kontrol etmekte en zorlandığımız şey.
Hı.
Tamam sen oyuncusun, böyle bir yeteneğin gelişmiş olabilir ama hani özel hayatında bu bilmiyorum o yetenek, o profesyonelliği oraya taşıyabiliyor musun yani?
Çok iyi yapabiliyorum biliyor musun?
Aa.
Evet ya bak sana bunu nasıl şöyle bir örnekle açıklayacağım diye. Mesela şöyle şeylerim var benim. Bir flörtüm <laughs> vardı geçmişte. Ama yani o ya nasıl söylesem sana böyle hani gördüğüm zaman böyle artık hani duygular şelale, yani o işte kelebek uçuşmasının en yüksek hali.
Nirvana.
Gerçekten çok güzel şeyler hissediyordum. Karşılıklıydı bu hissimizle. Sonra flört ediyoruz, işte yemek yemeye çıkıyoruz, dışarı bir şeyler içmeye çıkıyoruz falan filan. Her şey de gayet güzel gidiyor yani, her şey rayında. Sonra bir gün gene böyle çok güzel bir gün geçirdik. Yemek mi yedik artık, bir şeyler içtik falan, sohbet ettik. Beni eve bıraktı. Ondan sonra ben eve gittim. Oya böyle bir şey olamaz. Aşırı güzel bir gün geçirdim ama inanılmaz bir rahatsızlık duygusu var içimde. Hemen bir arkadaşımı falan arayıp yani ben yapamayacağım şu anda. Ben söylüyorum bir daha görmek istemiyorum bunu.
Aa.
Sana yemin ederim. Bak böyle bir duygu ama böyle bir şey olamaz.
Kendi mutluluğunu sabote ediyorsun sen.
Sonra aradım çocuğu. Ama yani beni daha yeni bıraktı. 5 dakika oldu eve beni bırakalı. Dedim ki ya biz bir daha görüşmeyelim. Yani ben çok sevdim, çok güzel vakit geçirdik ama yok ya böyle bir saçma bir şey oldu. Yani saçmalık silsilesi söylediğim şeyler. Ne olduğunu şaşırdı çocuk. Neyden kaçtım, ne oldu, ne bitti <laughs> falan. Ya da evet yani hani ya da işte annemle babamda da onlar İzmir'deyken bazen oraya çok uzun süre gidip kaldığımda işte tekrardan geri döndüğüm zaman onlara çok alışmış olduğum için onun özlemi, o üzüntüsü çok fazla oluyor bende.
Deli herhalde falan. <laughs>
Dolayısıyla bazen oraya gitmeyi tercih etmiyorum yani o üzüntüyü <laughs> yaşamayayım diye. Benim öyle şeylerim var ya. Dolayısıyla kendi kontrolüm altında diyebilirim.